Arkadaşlar e, poğaça hamurum geldi. Yoğuruverdiydik ya. Bezelerini ektim. Yuvarlayıverdim arkadaşlar. Bak çok güzel. Eli yapışmayan bir hamur elde ettik arkadaşlar. Ondan sonra içine ister patatesledin, ister keşledin. Ben keşli, maydanozlu, dereotlu ediverdim arkadaşlar. Ondan sonra böyle aç veriyor. Açılıyor. Ondan sonra içini kat veriyor malzemesini arkadaşlar. Bol malzeme. Kapatıverdim. Tepsilerim de doldu da bir tane kaldı diye onu da nereye sıkıştıracağım diye baktım arkadaşlar. Bir tepsi, iki tepsi dolu dolu oldu. Şöyle şuraya koyuveren galiba. Bunun üstüne arkadaşlar bunu ben yarım saatte fırında getirtiyorum. Tepsilerin içinde geliyor. İyice güzelce kabarıyor o zaman. Bir yumurta sarısı sürüyor. Ondan sonra ister susam ekin, ister karıcı ekin. Mis gibi oluyor. Afiyetle yiyin gari. yüz seksen derece fırında pişiyor. Ben toprak fırında pişiriyorum ama şehirdekiler ceyran fırınlarda pişiriyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getiriverdiniz. Bugün akşamdan hazırlıklarımızı biraz akşamdan ettik. Sabahtan ettik. Kızımın evine misafirler geliverecek bugün arkadaşlar. Beni de çağırdı, anne yardım ediver dedi. Geliverdim. Adam oğlan tek başına bakıyor koyunlara. Kadın ne zaman geleceksin daha sen diyor. Adam dedim daha dedim akşam geldim. Çocuğun misafirleri gelmedi gelsinler. Arkadaşlar ne göstereceğim bakın. Dedim ya size o yoldaki çiçeklere, kızımın aldık parayla aldığı çiçeklere bakın. Boyamış dayamış buraya koymuş, şunu bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Diyorum ya ben size, gelin kızımın evinden bir manzara var. Manzarasını gösteriverem. Çok güzel. Ege bölgesinin dağına doğru bakıp duruyor arkadaşlar. Buraya bakın. Buraya bakın arkadaşlar. Kızım evini fili yaptırdı çocuğundan. Çocuk düşer diye. Dağları çok güzel buranın. Zeytinlik olduğu gibi arkadaşlar. Doğduğu yer. Hazırlıklarımızı ettik. Onu masaya koyduk. Börek sarıverdim. Kurabiye ediverdim. Anne kurabiye ediverdim. Poğaça ediverdim. Mayalı simit. Akşam yoğurverdim ya. Ondan sonra yine açtığım sigara böreği yaptıydım arkadaşlar. Mutfakta gelin bak ne göstermeyeceğim arkadaşlar.
Bir tencere dolma ediverdim. Olur mu dolmasız? Olmaz. Kızım dedim dolmasız olur mu? Misafirler yesin gar dedim. Sağımı da sarıverdim. Sağımı koyuverdim. Daha buzdolabında tatlılarımız var arkadaşlar. iki üç çeşit tatlı ettik. Ondan sonra bir yandan işte ediyoruz, bir yandan yetiştir, yerleştiriyoruz. Neymiş bak yapraktan. Pek sevdim ben buna. Beni de evime ederim dedim. Stinger yapıştırmış duvarlarını. Çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Olmuşlar. Benim torunum da oynayıptır oyuncak odasında. Göktuğ'um. Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Beni abone olma sakın unutmayın. Beni abone olursan ben sizlere öyle konuşabiliyorum. Abone olmazsanız çok üzülüverin gari. Vallahi üzülürüm. Kendinize iyi bakın. Ben sizi kucak dolu sevgiler.